Güzel lan dövmeleri Orkun'un.
Hoş geldiniz. Biliyorsunuz daha önce makarna yapmıştık. Makarna benim hayatımda en çok sevdiğim yemek. Pilav da ikincisi. Şimdi neredeyiz? Esenler'deyiz. Altın Nohutlu Pilav Salonu'na
Başlığı ne? üç T L pilav versus dört bin. Bir kere dört bin T L'lik pilav yok. Burada bir yalan dönüyor. Burada bir şeyler dönecek belli. üç T L pilav da olmaz. Hele ki dükkansa hiç olmaz. Seyyarda bile üç T L kalmadı Orkun'cum. Gene bir şeyler kovalıyorum bakalım.
geldik. İstanbul'da bulabildiğimiz en uygun fiyatlı pilav. Sokakta bile pilavı daha pahalı
Ne? Olmaz oğlum. üç T L pilav. Bak bana üç T L pilav getirin. Her gün yemezsem şerefsizim günde beş posta. Mümkün değil. Ben en son iki bin on bir yılında seyyarda üç T L'ye yiyordum oğlum. Olamaz. Var diyen de yalan söylüyordur.
pahalıya satıyorlar. Burada pilavımız üç lira. Bakalım nasılmış. Bu tavuklu değil tabii ki, nohutlu pilav. Hadi.
Ucuz, orta, pahalı. Cebimde hiç para kalmadı. Ben denerim, sen parasını verme. Ayağınıza
Dis mi? La Orkun'a dis atarım. Orkun'un canını yerim. Çok seviyorum Orkun'u.
geldi, sonradan görme.
dört K'ya satılan pilav sadece altından yapılma herhalde.
Sonradan görme.
Bilmiyorum, göreceğiz. Mekan on numara, okuldan sonra gitmelik çocukluğumuzun mekanlarından.
Şimdi nedir senin pilavının özelliği? Nasıl yapıyorsun pilavını? Anlat bize. Tavuğu haşlıyorsun, kendi haşladığın suyu kullanıyorsun, bulyon kullanmıyorsun. Tamam, tereyağıyla kavuruyorsun.
<laughs> Adam bir cevap verseydi amına koyayım. Bir cevap verseydi ya. Lafı ağzında kaldı adam.
Şimdi nedir senin pilavının özelliği? Nasıl yapıyorsun pilavını? Anlat bize. Tavuğu haşlıyorsun, kendi haşladığın suyu kullanıyorsun, bulyon kullanmıyorsun. Tamam, tereyağıyla kavuruyorsun. Şimdi bunu bir tencere yapması kolay da
Adam zaten başta kaybetmiş Orkun ya. <laughs> Şimdi bakışa baksana.
bir kazan yapması kolay değil. Bir bakayım kazan abi, bunu kazanda yani onu kavuracaksın da pirinci kavuracaksın, sonra doğru oranda her şeyi koymak zor tabii kazanda yaparken. Sen burada mı yapıyorsun abi, yapıp mı getiriyorsun? Burada yapıyorsun. Kavurma mı o? Ha, ciğerli pilav var, ciğere bayılırım.
Öf ciğer.
Kazan bu. Bir günde kaç kilo gidiyor?
Biraz dükkan tertemiz.
Yaklaşık yirmi beş otuz kilo arası ayranımız da var.
Ayran açık ayran mı? Bak ayran konusunda Vedat Milor'um. Onun üstüne bir şey dedirtmem.
Makine kendisi yapıyor.
Ha, güzel mi ayranı?
Ayran güzel.
Vallahi tamam, ayranını da içeriz. Nohutları ayrı yapıp üstüne döküyorsun değil mi abi sen?
Bunlar ayrı tencerede haşlanıyor.
üç lira değil mi abicim
Mümkün değil üç T L olamaz.
fiyatımız?
üç lira.
Yarım porsiyon üç lira, tam porsiyon ne kadar?
Tam porsiyonu
Ya.
E oğlum niye üç lira yazıyor? beş lira yaz bari, tam porsiyon. Be.
beş lira. Ee, yarım porsiyonu beş, tam porsiyonu on lira.
Tavuklusu? Tamam. Biz en ucuzundayız. Biz tavuk mavuk koymuyoruz. üç liralığından yiyoruz. Böyle ketçaplı falan çok isteyen oluyor mu?
Öğrenciler özellikle ketçaplı istiyor.
Kandırıldık.
Başka ne isteyen oluyor böyle garip?
<laughs>
Hamsili istiyorlar.
Ne? Hamsili de gider mi?
Hamsili pilav da yenir ha, güzel olur.
Sabah sabah mı yiyorlar? Ne zaman? Öğlen mi daha çok, akşam mı?
Her, her dakika, her,
İyi de tam porsiyon üç T L yazmamış ki. Tamam şimdi üç T L'ye yarım porsiyon yiyebiliyorsun. E o zaman bir T L yazsaydı da çeyrek meyrekten aksaydık yani.
her saatte istiyorlar.
<laughs> Cillo. Teşekkürler. Bir tane daha abicim ayranını alacağım. Gel.
Şimdi bu yarım porsiyon mu tam mı arkadaşlar? Ben anlamadım amına koyayım. <laughs> beş tane nohut var üzerinde harbiden.
Biz uşağım dışarı gidelim. Evet. Evde yaptığımız pilavda en önemli şey tereyağını güzelce kavuracaksınız.
Yarım.
Bak suyu böyle şey, pilavı bir gün sıcak suda beklettim falan bence gerek yok. Ben hepsini denedim. En güzeli bence normal pirincini alacaksın, soğuk suda iyicene yıkayacaksın, tereyağında kavuracaksın, üstüne geçene kadar suyunu koyacaksın. Kısık ateşte suyu çekene kadar pişireceksin. Sonra üstüne kağıt havlu koyup on beş yirmi dakika bekletip
<laughs> Dayı hala sinirli bak.
afiyetle yiyeceksin. İşte isterseniz tavuk bulyondan su yapıp koyabilirsiniz.
Videoyu çok durdurdum, durdurmayacağım artık, kusura bakmayın.
Kendi haşladığınız tavuk varsa onun suyunu koyabilirsiniz.
Gıcık olanlar var ona, ben de gıcık oluyorum.
Et suyu varsa et suyu da çok güzel oluyor. Onu da tavsiye ediyorum. Ben evde çok güzel pilav yaparım.
<laughs> Çok biliyorsun amına koyayım.
Aldo pirinçten şaşmayacaksın. E, ketçap mı geldi?
Durdurmayacağım.
<laughs> Hadi ketçap da gelsin. Ben sokakta pilav aldığımda ketçapla yiyorum bu arada. Evdeyken genelde yoğurtla yemeyi tercih ediyorum pilavı. Hocam gayet güzel. Şimdi çok fazla pilav yapıldığı için, yani meblağ olarak büyük pilav yapıldığı için pilavın biraz daha böyle diri kalması zor oluyor herhalde. Biraz daha pişmiş bir pilav bu. Çünkü herhalde işte pilavı çok yapınca daha mı pişiyor, daha mı çok pişiyor normale göre tabii. Yok abi çok lezzetli bir ya.
Fulya'nın pilavı güzel.
Bayağı başarılı bence.
Benimkinden iyi olmasın, güzel.
Bu arada pilavın kötüsünü yapmak zor. Ne yaparsan yap. Mesela bizim hanım evde bir pilav yapıyor.
Öyle bir dünya yok Orkuncuğum.
Pilav yapacağım diyor ve sütlaç oluyor. Ama o bile güzel oluyor. Pilav bir şekilde güzel olmayı başarıyor yani.
Yok öyle bir şey. Yememiş, söyleyememişsin onu şu an. Tırsmışsın sen.
Abi ayranda bir sıkıntı var. Genel bütün ayranlarda benim aynı şey başıma geliyor. Bir yudum içeceğim diye başlıyorum ve ayran bitiyor. Yani yemekle ayranı ayranda denk getiremiyorum. Bence bu milli bir problem. Bence Türkiye'nin genel problemi bu ya.
<laughs>
<laughs> Bence buna bir çözüm bulunsun.
Evet, en iyi pilav analarımızın pilavıdır.
Hayatımda en çok görselim yemek yerken var ya. Şaka gibi. Benim kursa yazdırmamız lazım. Böyle kraliyet ailesi gibi nasıl yemek yenir diye. Hayvan gibi yiyorum çünkü ya. Bitiyor bak. Görüyorsun bozuk bu ayranlar. Bitiyor.
Durduracağım burada. O Türk sporudur. Hepimiz bunu yapıyoruz. Hepimizin her zaman son lokmada yemeğinden çeşit yemek yiyorsa da bir kısmı pilav bir kısmı köfte bile olsa mutlaka kalır. Yanında atılacak son lokma ekmeği kalır. Onun yanında da mutlaka dibinde içmelik, son fırt çekmelik kola veya içecek olur. Bunu yapmayan yoktur arkadaş.
Benim de böyle çocukluğumdan beri o yerken otomatik olarak oluşuyor o plan. Diyorsun ki tamam bu buradan bu buradan bu buradan, en sonunda lak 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 her şey sıfırlanıyor. Son yudumda çakıyorsun.
Valla ben bayıldım. Bence on numara bir pilav. Yani <laughs> üç liranın satın alabileceği en güzel şeylerden bir tanesi olabilir. Şimdi ben hepsini bitirmedim. Çünkü daha fazla pilav yiyeceğiz. Bugün orta pilavımız var ve pahalı pilavımız var. Pahalı pilavımız saçmalık yine. <laughs> Yine çok saçma şeyler yaşanacak. Hadi gidelim. Abicim eline sağlık. Çok beğendik. Vallahi beğendik. Teşekkür ediyoruz.
Hayır abi, en iyi pilav sokak arası verilen hayır pilavıdır.
Hadi. Evet, Beşiktaş'a geldik. Orta fiyatlı pilavcımız bence Türkiye'nin en meşhur pilavcısı yani. Daha meşhur bir pilavcı biliyorsanız yazın ama Baruthane pilavcısına geldik.
Ana bizim mekan.
E, Nedim abi var, dükkan sahibimiz, bıyıklarıyla meşhur. E, buranın C Z N Burak ya da Nusret olmasına şu kadar kaldı. Yani bence yakında Nedim bir Arap ortak bulur kendine, Dubai'ye dükkanını açar, sonra Amerika'ya doğru büyür. Henüz gitmemişken, kaçırmamışken videoyu çekelim <laughs> diyoruz biz de.
Bu arada olur mu olur ha, o kadar büyüyebilir.
Şimdi burada orta fiyatlı pilavımız var. elli T L'lik Sivas kavurma pilav yiyeceğiz burada. Hadi gelin. Biz geldik.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Ne haber?
Yumruk mu?
Yumruk. Ne yapıyorsun?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, işler nasıl?
Güzel, harika.
Abi anlat. Sen ilk dükkanı Kurtuluş'ta açtın. Yani benim eski evim Kurtuluş'taydı. Ben oradayken hep söylüyordum.
Eski komşu.
Küçüktü o zaman senin dükkan. Sonra sen yan dükkanları da almışsın oradaki.
Evet, üç dükkanı orada birleştirdik. Şimdi Beşiktaş'a geldik.
Hayırlı olsun.
İkinci şubemizi buraya açtık.
Güzel.
Şimdi üçüncü şubemizi Kadıköy'e açıyoruz.
Oh!
Hayırlı olsun. Abi peki senin pilavını ayıran şey ne?
Allah artırsın.
Yani şimdi sende ev yemekleri de var, çeşit çok fazla, her şeyli pilav var burada. Ama yani özelliği
Oğlum pilav elli T L değil. Pilavın yanında kavurma mı ne yiyecek? O elli T L aslında. Yani o zaten kırk beş lirası o.
ne? Yani nasıl bu kadar büyüdün sen?
Bizim konseptimiz sadece pilav değil.
Çağatay Ulusoy Yeşilçam.
Aynı zamanda Türk mutfağını da pilavın yanına, üstüne birleştirdik. Öyle bir konsept oluşturduk. Şimdi biz tezgahımızı hazırlayalım beraber isterseniz.
Şimdi göreceğiz. Hı hı, tamam olur.
Biz günde bir ton pilav
Taşaklı adam sağ ol.
Bir dakika, şu, şu gözüme battı benim. Bir makas verin bak, şu çok uzun. Bir tane bir tanesi çok uzun kalmış.
makas alalım.
Ya bu bıyıkların bakımı zor olmuyor mu ya?
Zor olmuyor. Gördüğünüz gibi şöyle
Ama, ay, ay bir de insanın eli gider. Sürekli böyle yapasın gelir yani insan. Gel abi şunu diğerleriyle eşit hizaya getireyim. Zaten Nedim'in pilavlarının sırrı sünnet pilavı gibi o bıyıklarından her gün bir tane kesip koyuyor değil mi? <laughs> Kestim abi.
bıyık merasimi bitti.
Evet, bıyığın açılışını yaptığımıza göre.
Adam morali bozuldu.
Abi günde kaç kilo pilav gidiyor onu da çok merak ettim.
Şişli şubemiz beş yüz kilo, Beşiktaş şubemiz beş yüz kilo.
Bak biz ucuz pilavcı abimizden geldik. Günde kaç dedi? yirmi beş otuz kilo gidiyor dedi. Bak burada büyüdü, beş yüz kiloya çıktık dükkan.
Bu arada bu arada bıyığım, bıyığım kesildi, bir eksiklik hissettim ya. Üzüldüm yani şimdi.
<laughs> Dengesi gitti dedi.
Bıyıklarına bal mı sürüyormuş? Niye? Ne balı ya?
Oğlum şöyle bir şey olduğunu sanmıyorum. Normal sprey falan sıkıyordur. Yalarsın onu çünkü. <laughs> Toksik ne yapıyorsun lan?
Şöyle sola çekiyorum ya.
Ama sen güzel adam olduğun için yani kuaför yani kuaförüm çok, e, berberim çok kesmek istedi dedim, kesemezsin.
<laughs> Eyvallah. Ama o tam olmamış. Muntazam olsun.
Onu dedim kestirmem hayatta.
Ha o bir taneyi kestirmedin mi sen ona? Niye?
Olmaz yani bu çünkü benim sevdiğim bir şey.
Ya, ayranın var. El, ev yapımı yine siz yapıyorsunuz.
Açık ayran yapıyoruz.
Tamam, açık ayran benim en çok sevdiğim şeydir bak.
Birazdan onu da tadarsınız. Çok güzel.
Tamam.
Çok.
Köpüklü mü yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun ayranı?
Evet, normal biz
Böyle Susurluk ayranına yakın bir ayran mı? Daha çok böyle bizim Özhisar
Oğlum benim sakal... Benim sakallarımda bir şey var. Herkes bir bıyığını sakalını bir şey diyor bana ya. Oğlum hiç bakmadım kendime. Vallahi tipsizsem affedin.
ayranına yakın bir ayran mı?
Sivas ayran.
Sivas ayran ne ya?
Bildiğimiz yoğurtla böyle çalkama derler bizim orada.
Hı hı. Hiç Sivas ayran içmedim. Bayılıyorum ayrana.
Hakiki bir Sivas ayranı bugün içeceğiz.
Sivas ayran.
Tamam. Fiyatımızı da söyleyelim.
Susurluk ayran.
Biz Sivas kavurma yiyoruz bugün. elli lira değil mi?
elli idi.
Ne oldu? Ne zam, ne zaman zam geldi? Kaç oldu?
yetmiş mi yaptınız?
Sivas kavurma... Lan atıyor suçu bir de sen yapmadın mı? Çocuklar mı yaptı? Kaç para? Orada elli yazıyor.
Pilav kaç para? beş lira mı? beş liraymış.
Anne bir dakika, ney beş lira?
Pilav.
Tavuksuz normal.
Pilavımız on dört.
Ulan beş diyorsun, ne diyorsun?
on dört.
Bir de on dört olan tavuklu tam porsiyon mu?
Error verdi.
Yok, tavuklu olan on dokuz.
Ben anlamadım. Bir dakika bak, biz bugün Sivas kavurmalı pilav yiyeceğiz. Kaç para?
Evet. Sivas kavurmalı pilav kırk beş lira.
Ben bir şey anladıysam Arap olayım. elli idi zam geldi dedi.
Ortaya
kırk beş diyor şimdi, ne diyor? Bak şu bizim yiyeceğimiz pilav üstü Sivas kavurma elli diyor.
elli.
Emin misin?
Evet. Evet, her şey burada.
Son kararın mı? Ben az önce elli dedim, zam geldi dedim bana.
Yok, sen Sivas kavurmayı sordun.
E bu Sivas kavurma işte.
Hayır, bu pilav üstü Sivas kavurma.
He.
Doğru mu?
Pilav üstü Sivas kavurma yapıyor. Fiyatımız elli lira. Tamam, sonunda çözdük. Bu arada yine gelenlerin fotoğrafı var. Gelen meşhurlar duvarı burada da var. Çok komik isimler var orada.
Bıyık alalım.
Bıyık mı?
Evet.
Yapma ya. Yapma vallahi yapma. Bıyık taktırma bana ya. Yapma be.
Ne kadar çirkin bir laf o dediğin ne Kraktus? Ne dedi, ben kaçırmış olabilirim.
Dengem gitti şimdi bak, bir den denge kayboldu.
Evet Batuhan.
Kendi bıyığım çıkınca kesiyorum hemen, bıyığa gelemiyorum ben ya. Gel kameraya takayım bıyığı <laughs> istiyorsun. Buradan komik görünüyordu, oradan görünmüyor.
Nekros ışığı.
Bıyık olmayınca lezzeti galiba olmuyor değil mi?
Yok, olmaz.
Ya bıyığı koyuyor içine demiştim, bak inanmamıştım.
Oğlum benim favori pilavım tavuk pilav ya.
Bu yoktu bak, bu şu yeni geldi, yeni yüklendi, Matrix gibi. Bak benim eve bundan lazım.
Ben tavuklu pilav çok severim.
Ayran hayratı. Bunun altına böyle ağızlık yapacağım bir tane, ağzımı koyup böyle he diye ağzıma dökeceğim direkt.
Nohut. Standart.
Bıyıklı bıyıklı ayran içireceğim bana. Ayran çok iyi.
Şöyle yap.
Ayran mükemmel. Bıyığıma geldi mi?
Çok ufak geldi şöyle.
Öyle mi yapıyoruz bıyığı temizlemek için sonra?
Evet.
Oh.
Bayılıyorum abi ayrana. on litre ver. Bak ben bunun hepsini içerim. Ciğerimiz de var. Ben ciğer fanıyım. Çok güzel.
Artı bir.
Arnavut ciğeri benim en sevdiğim ciğer. Edirne tava ciğeri de seviyorum ama Arnavut ciğer favorim benim.
Arnavut ciğeri. Bir kilo yerim.
Pilavla o kadar güzel gidiyor ki ciğer. Galiba evet, ben tavukludan çok ciğerli pilavı daha çok seviyorum. Makarnaylı pilav yiyen oluyor mu ya?
Evet, pilav üstü makarna yiyorlar.
Niye?
Abi burası artık pilavcılıktan çıkmış. Yani burada her bok var ya.
Peki şey böyle en garip istek ne geliyor abi, böyle işte ketçaplı pilav yiyen çok var. Böyle daha absürt ne istiyor insanlar? Böyle çorbalı pilav falan isteyen oluyordur.
Evet, pilav üstü çorba yaptığımız oluyor. İşkembe çorbası yapıyoruz pilav üstü. Pilav üstü menemen yapıyoruz.
Pilav üstü menemen.
Menemen çok
Edirne
Ben bunu ilk
yapıyoruz.
tava.
defa duyuyorum. Hiç duydun mu sen pilav üstü menemen?
Onu deneyebiliriz isterseniz bugün.
Vallahi mı?
Pilav üstü makarna denemedim.
Menemenli pilav Ne abi? Bunların hepsi pilav mı?
Tuana yani yüksek ihtimalle
Evet.
Vallahi pilav.
karbonhidrat sıçarsın.
Fatih Bey, Harun Bey.
Aa çok güzel. Bak pilavın kapağını açtığında tavuk suyunun kokusunu alacaksın. Attı, gördün mü? <laughs> Bir şey diyeceğim, ben tehlikeli bir yerde mi duruyorum? Aa! Bu müessesede iş güvenliği yok. İş güvenliği yok bu müessesede. Her gün biri ölüyor değil mi burada? <laughs> Allah, nohut geliyor oğlum, nohutlar geliyor bir yerden. Yok yerden pilav çıkıyor, nohut çıkıyor. Daha önce burada kaç kişi sen öldürdün? Kaç tane çalışan? Yakında YouTube'da şey videoları görmeye başlayacağız işte. Eskiden baruthane pilavcısında çalışıyordum. Bir gün kafama kova attı dedim. Kafam yarıldı, dava açtım falan, öyle <laughs> videolar görmeye başlayacağız
Oğlum adama şov yapma diyorsunuz. Adam şov yapa yapa bak ne hallere gelmiş.
yakında. Bu pilavın pişirmesini yapım aşamasında burada mı yapıyorsun, başka bir yerde yap, yap getiriyorsun?
Yok, kendi her şubemizde, mutfağımız burada.
Ha, mutfakta yapıyorsun, okey.
Aha, her şubemizde.
Kavurmalı yiyecektik biz.
Şöyle sade bir tadına bakın.
Hadi bir tattır bana. Bu baldo pirinç mi? Biraz büyük çünkü pirinç taneleri.
Evet, bal.
Bazı yerlerde nohutlar böyle tam pişmemiş oluyor. Ben böyle nohut daha pişince seviyorum. Çok lezzetli abi. Tuzu da yerinde, her şey yerinde.
Aç olanlar ağlıyor şu an.
Kavurmanın kokusu geliyor vallahi, çok güzel. Bir şey diyeceğim, bu kadar koyuyor musun normalde ya?
Evet.
E, bıyıkla tadı güzel gelmeyecek şimdi bunun ya. Kavurma inanılmaz.
Ay.
Kavurma inanılmaz ya. Bak yumuşacık tandır gibi ağızda dağılıyor.
Oh.
Kavurma dediğim böyle olacak. Bazı yerlerde gerçekten kavurma pilavda özellikle çok sert geliyor. Senin kavurman çok lezzetli ya.
Bir dana.
Zaten bunu yesem ben bunu sabah yesem bütün gün bir şey yemesem olur. Kavurması da çok bol çünkü ha. Hı.
Şimdi bir de pilavları karıştıralım isterseniz. Olur mu?
Tamam. Pilavlar
Bak neden bilmiyorum ama o pilavın yanına küçük küçük dilimlenmiş doğranmış salata domates, bir çoban salata mı deniyor ne deniyor? O bile çok yakışıyor ya. Onun böyle zeytinyağı limonu hafiften böyle pilava karışacak. Pilav böyle sıcaklığını yitirecek, böyle pis bir bulamaç olacak. Onu bile seviyorum. Ben pis boğazım ya. O mayonez ketçabı yanında olacak, oradan da karışacak. Pilavın yanında ekmek de ısıracağım böyle. Ben harbiden hiç böyle aa bu böyle yenmez ama falan triplerim yok abi. Böyle pisleşecek orası.
karışacak mı şimdi? Pilavlar niye karışıyor onu anlamadım ben. Ama çok lezzetli abi. Pilavı da kavurması da on numara yani. Hiçbir şey diyemezsin.
Söğüş salata ha.
Gerçekten benim yediğim en güzel pilav, hiçbir şey diyemeyeceğim yani.
Odur herhalde.
Bak senin tavuğun da güzel. Tavuklar genelde kuru oluyor çünkü.
Tavuklarımız günlük taze geliyor her sabah.
Nasıl kurumuyor bu? Peki bu nasıl böyle nemli, yağlı kalmasını sağlıyorsun?
Bizde hızlı tükeniyor tavuklarımız.
Hı hı.
Yani akşama kadar beklemiyor. Şimdi bu tavuğumuz çıktı. Bir saat sonra bu bitiyor.
Hmm.
Tekrardan haşlıyoruz. Devamlı sürekli taze olacak. Sadece kullandığımız ürünün kalitesi yetmiyor. Aynı zamanda pişirdiğimiz yemek de hemen tüketilmesi gerekiyor.
Şimdi özel
Munan'la diyetlik mi bunlar? Domates biber okey de ben ketçabı yiyemiyorum ben ya. Ben halen o evreye geçemedim. Bence çok yakışıyor pilava ketçap mayonez ya. Hatta mayonez daha çok yakışıyor bence.
Ama sevmeyen, nefret eden çok insan var. Yiyemeyen de çok var yani.
Baruthane pilavı yapacak Nedim. E, bu da zaten sosyal medyada yine en çok sevilen ürünlerden bir tanesi.
Abi damak tadı ya.
Ne varsa koyuyor. Buradaki her şeyden koyacaksın değil mi?
Evet.
Çorba koymuyorsun bir tek.
Pilav üstü baruthane. Çorba koymuyoruz. Bugün ne yiyeceğiz? Bugün pilav üstü baruthane yiyeceğiz.
Bugün pilav üstü baruthane yiyeceğiz.
Ne yaptın? Pirinç koydun, yanına bulgur koydun.
Bu bulgur pilavımız.
O ne? Tavuk yemeğimiz.
But sote.
Pürede mi?
Ha, burada, burada
Evet.
Her yer karbonhidrat.
çirkinleşiliyor. Burada çirkinleşiliyor.
Makarna da.
Baruthane kebabı.
Aa, o çok güzel.
Makarna oh.
Sakka.
Gözün doysun diye buna diyorlar herhalde. Gerçekten gözümün ilk defa hayatımda doyduğu bir yemek. Lan dur koyma bir, bir koyma. <laughs> Ciğerde koyacağım mı? Bence burada bunu bitirene ödüllü yarışma falan yapman lazım.
Artı bir, bir arkadaş bir yorum yapmış. Nickini görmedim ama katılıyorum.
Kuru koydun mu koymuşsun. Nohut da koydun.
Abi koronaya diktim pilavın üzerine ya ama ya.
Burada bunu bitirene ödüllü yarışma falan yapman lazım. Kuru koydun mu koymuşsun. Nohut da koydun. Hocam çok iyi. Bu bizim az önceki kavurma değil mi?
Evet.
Püren de çok iyi. Bak samimi konuşacağım. İlk biz bu videoyu çekmeden önce dedim ki bir pilav ne kadar güzel olabilir yani. Vallahi da çok güzel olabiliyormuş.
Oğlum çok merak ettim ya.
Senden dur dur doydum doydum
Gidip yiyesim var harbiden.
Bir ayran alalım arkadaşlar.
tamam tamam yedirme. Yedirme, aa, ayran alırım. Ben bugün daha bir tane daha pilav yemeye gideceğim şimdi.
Yayını bırakıp sadece chatte takılmak istiyorsun değil mi?
Ama bunun üstüne bizim Japon pilavcısı ne kadar ne koyabilecek çok merak ediyorum.
Evet ya.
Bu kaç para bu arada?
yüz lira.
yüz lira eder bence bu abi.
Oğlum yüz lira iyi lan buna. Bundan söyle ortaya işte arkadaşlarınla dört kişi çök üstüne kaşıkla kaşıkla göm.
Bizim Japon pilavcısı ne kadar ne koyabilecek çok merak ediyorum.
Ucuz.
Bu kaç para bu arada?
Vallahi ucuz.
yüz lira.
yüz lira eder bence bu abi.
Uygun.
Yani utanmasa içinden böyle dansöz çıkacak pilavın, <laughs> bahsetmiyor. Video fikrimi verdim şu an. <laughs> Göbek mi çıktı la bende, ne oldu? Biraz böyle bir şey göbeği. Ufak amca göbeği. Ulan ben de göbek olacak adam mıyım ya?
Ben de tek yiyebilirim.
Hadi görüşürüz. Of me. <laughs> Bunların hepsini yedik mi biz ya?
Biraz bulamaç oldu.
Evet hocamlar, pahalı pilavımız için neredeyiz?
Ha şu dört bin liralık pilavı çok merak ettim.
Levent'e geldik. Itsumi restoranın önündeyiz. Burası bence Türkiye'de en güzel sushi yapan yerlerden bir tanesi. Aynı zamanda biliyorsunuz Japonlar da pilav konusunda ustadır.
Girdi.
Burası gerçekten memlekette yegane Japon usta çalıştıran yerlerden bir tanesi.
Japon mutfağa girdi.
Gerçek Japon ustalarımız var. Çok uzun zamandır, on beş yirmi yıldır burada yaşadıkları için bir çat pat Türkçeleri var ve çok komik bir Türkçeleri var. E şimdi içeri gireceğiz. dört bin liralık pilav yiyeceğiz.
Montajer Kobe etleri falan sen hayırdır kardeşim ya? Kobe eti koysa dört K olacak falan. Yiyorsun galiba. Şşş. Yaşıyorsun bu hayatı.
İçerisinde yengeci var, altın tuzlusu var, havyarı var, bilmem nesi var.
Elit çocuk.
Burası normalde tabii ki bu kadar pahalı bir yer değil. Yani normalde geldiğinizde çok daha uygun fiyatlara yemek yiyebiliyorsunuz ama bize özel bir şey yapacakları için fiyat bu kadar yükseliyor.
Yani konsepte özel dört bin T L çakmışlar.
Ama sonrasında bunu menüye de ekleyeceklermiş. Siz de gelip yemek isterseniz, bilmiyorum değecek mi, biz de göreceğiz birazdan.
Ha.
Gelip yiyebileceksiniz.
Kobe eti ben yeni duydum.
Haydi.
Ben bilmiyorum ne olduğunu bu arada. Kobe eti.
Konnichiwa, minasan. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisindir. Bugün bizim restoranda Levent'teki ismi on yedi yıldır dört kişi Japon şefi ile e, hepsi kontrol yaparak çalışıyor.
Yerim lan.
Kalite düşmesin diye çalışıyoruz. Türkiye'de en iyi sushi ve sıcak Japon yemeği en iyisi biz yapıyoruz. Bugün Orkun Bey için çok özel, çok zengin
Yazık diye bağıran adam. Çok özel ve zengin bir yemek yapacağız diyor ya.
yemek yapıyoruz. Aslında bunun bir yemeği e, menüde yok ama bugün sadece bugünkü için size tanıtacağım. Biz on plan yaptık. Bunları çok çeşitli. Çok garanti için böyle hep hazırlıyor. Bugün size servis yapan e, pilav sadece dört bin lira olacak.
Güzel olacak mı sizce?
Tabii ki.
Güveniyor musunuz pilavınıza?
dört bin T L.
Tabii. Çünkü biz yaparız. Bunları iki çeşit kategori var. Bunları sadece pirinçle beraber pişirecek. Bunları baş, e, ızgara ya da tabağa pişirip sonrasında
Ya çok istiyorum. Bir yok mu chatte bir Japon, uzak doğulu falan bir arkadaşım olsun, yakın arkadaşım olsun ya. Vallahi onların kültürünü böyle dinlemek istiyorum. Dertleşmek istiyorum. Gitmek istiyorum, gezmek istiyorum. Bne bne. Ya harbiden soruyorum ya. Vardı biri. Ya varsa harbiden kanki olalım ya. Çabi mi? Oğlum Çabi Türk oğlum. Çabi ne? Çabi artık iptal, o yok. Kore more yok onda, o Türk. Kanka olak mı?
yaptığım pilav beraber ortaya çıkacak. Bu pilavın içindekiler önce deniz tarak koyuyor. Sonra mora e, manta değil mi? E, amigasa dake diyor Japonca. Bu pirinç yıkamışı. Bunu iyice yıkamaktan sonra en az bir saat suda beklemek. Bu çok önemli. Sonra süzgece çıkartıyoruz. Sonra bu potoya koyuyoruz. Aynı miktarını suyu koyuyoruz. Balık no suyu. Bu Japon shiitake manta. Bu pilav yengeci no bacak no eti.
Balık suyu.
Sonraこれ brown yengeçi aynı şekilde. Yengeç, brown yengeç. Ve これ karides. これ manta. Japonca amigasa dake diyor.
Ben Japonya'dayım. Konuşan Japonya'daki adamı istemiyorum ya.
İşte bu deniz tara, deniz tarak. İşte bunu malzemenin
Japon istiyorum. Türksün sen.
miktara göre yine su koyuyoruz. これ bekleriz. on beş dakika yirmi dakika. Sonra öbür malzeme de ızgaraya gidiyoruz. Izgaraya gidiyoruz.
Oo, ızgara da var.
Bin lira diyor. Morina balı takıyoruz.
Marina balığı.
Sonrasında yengeç de koyuyoruz. Pilav yengecini. Bu Japon ızgara yukarıdan ateş geliyor. Çok kolayca pişir, pişirebilir. Şimdi böyle yunan var. Sonra kazıcı.
Yukarıdan.
Aslında bunu pilavın yanına gidecek. Bu deniz tara. Karabiber yapıyoruz. Bu sadece iç içi kalsın diye e, ısı e, çok yüksek ateşte yapıyoruz. Kazıcı, foie gras diyor. Ne? Kazıcı no pişirmeye başlıyoruz. Bu da çok ürünleri yurt dışından geldi. İşte bunları e, biraz hafiften una bandırıyoruz.
Tüm
Pahalı pilav olamaz oğlum zaten. Bir noktada etrafına koyduğu şeyler pahalılaştıracak. Yani bir pilavı pahalı yapan ne olabilir ki?
saat olunca içindeki e, yağ dışarıya çıkmamasını sağlarız. Sonra bu soya. yüz seksen derece bakın iyi. Oo. Evet.
Oo. Hmm. Pilavı daha yapıyor.
E, morina baru ne? Soslu beklemiş morina baru. Karides ızgara çok sırtından açık ızgara. Çok ızgara yapayım. Kolay yemek için kolay. Afiyet olsun.
Çok tatlı adam ya.
E, bu bugün no konsepto e, pilavdan Japonca kamameshi kapıyı açıyoruz.
Lezzetli gözüküyor.
Hayır. Karides, deniz tarağı, mantar hepsi burada.
Bak nasıl şişmiş.
Bunu karışarak bu tarafı.
Yalnız ustanın eli becerikli bak.
Somon yumurtası, zengin değil mi? Ay, altın, gerçek altın.
Ya.
En değerli bunlardan koyuyoruz.
Gerçek altın.
Pişirip ben geçecek. Afiyet olsun.
Geliyor mu?
Anda yemin ediyorum na böyle bir ortamdı işte o. Hagi Koko mudur, Hagi Toto mudur? Amerika'daki hep anlatıyordum ya size. Açık büfe. Geç böyle dört bin lira falan. Veriyorsun yirmi dolar. Lunch sınırsız. Böyle arka ağında bu gördüğün yer var ya, şunun uzunluğundan dört kat beş kat uzun olduğunu düşün. Hagi Toto muydu neydi hatırlamıyorum. Allah gidiyorsun istediğini ye oğlum, sınırsız ya, açık büfe. Et kısmı, balık kısmı, tavuk kısmı, tatlı kısmı, sushi kısmı, çuk kısmı, bu kısmı, çuk kısmı. Hepsinden yiyorsun. Böyle şişiyorsun. on beş dolar mı yirmi dolar mı neydi? Ama içecek almıyordum. İçecek pahalıydı.
Geliyormuş.
Güzel kamameşimiz.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Çok şeyimiz var. Bir kişi için bence fazla. Bir kişi bitirebilir mi bunu?
Al işte oğlum.
Bence bir üç kişi falan bunu
Az önce pilav muhabbetin aynısı. Pilavın üstüne hepsini koymuş.
rahat rahat güzel güzel yersin. Şimdi yengecimiz var.
Altın tozunu anlamadım.
Yengeç etine ben bayılıyorum. Havyarımız var. Havyarı hala sevemedim. Şu şey karides, büyük karides.
Ben de hiç sevmiyorum abi ya.
Şu mantarımız mı?
Kaz ciğeri.
Benim cahilliğim. Şu böyle kod balığına benziyor. Ha, değil mi? Black cod diye geçiyor. Tamam. Kod balığı genelde Türkiye'de çok fazla yok ama e, Japon mutfaklarında genelde olan böyle tatlı bir soslu oluyor değil mi genelde? Altında pilavımız var. Ben Japon pirincini çok seviyorum. Japon pirinciyle yapılmış pilavları da çok seviyorum. Biraz daha böyle bizim ballı pirince göre biraz daha diri oluyor. Sushi pirinci oluyor çünkü. Şimdi deniz tarağımızla başlıyoruz. Zaten burada yiyecek çok fazla farklı farklı çeşit var. Pilavdan başlasam.
Oğlum çıkar, çatal çıkar ya.
Bakalım. Güzelmiş deniz tarağı. Daha önce deniz tarağı yemedim mi acaba ben?
<laughs> Chat'teki bir ye artık.
Yememiş olabilirim. Şimdi şu kod balığı Morino, Morina, Morino.
Bir şey diyeceğim, bu inanılmaz bir balık ya. Benim hayatta en çok sevdiğim balıklardan bir tanesi bu olabilir. Dil balığı gibi tadı. Yumuşacık. Çok güzel ama böyle bir tatlı, tatlımsı bir sosu var.
Deli balığına benziyorsa güzeldir zaten.
İnanılmaz bir balık bu ya. Bence her yerde olmalı bu. Bu arada her yerde altın tozumuz var. Pilavımıza giriyorum. Şu
Ya bu altın tozu nedir ya? Ne bu abi? Niye yeniyor oğlum böyle bir şey? Neden yani? Altın tozu ne amına koyayım? Bilmiyorum öyle şeyler ben. Altın tozu. Yenilebilir altın tozu. İncelemiş olduğunuz ürünün satış fiyatı satış fiyatı. Biz fakiriz. Ya abi fakirlikten değil yani hani food painting. Süs lan bu.
havyarlarını birazcık kenara atıyorum. İçinden bir şey çıktı. Mantar galiba bu. Birazcık yengeç de aldım.
Yani altın tozu dedi döktü ama yani döktüğü şey taş çatlasın.
Hmm.
on beş kuruşluk şeydi ya.
Hmm. Gerçekten dediğim gibi biraz daha diri. Ben yani şey gibi makarnanın böyle biraz daha dirisi daha güzel olur ya. Genelde işte İtalyanlar makarnasını diri tercih eder. Japonlar da pirincini biraz daha diri tercih ediyor. Bence bilmiyorum hani bizim
Boya değil mi?